Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber bilinen kompozisyon kurallarını inceleyeceğiz. Bilindiği üzere dünyada kullanılan yaygın olarak bilinen on tane kompozisyon kuralı var. Bu kompozisyon kuralları üçler kuralı, yakın, uzak, yönlendirmeler, noktasal, arka plan, simetrik doku, derinlik, çerçeve, kırpma ve deneysel olarak biliniyor. Şimdi fotoğraflar üzerinden bu kompozisyon kurallarını tek tek inceleyelim ve öğrenelim. İlk olarak üçler kuralıyla başlayalım. Fotoğrafta üçler kuralını çizgilerde belirtildiği gibi altın çizgiye yerleştirilmiş olan odağın bulunduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi e, ana karakter, ana odak fotoğrafta üçler kuralıyla uygun bir noktaya yerleştirilmiş. Ön plana çıkarılmak istenen karakterlerin, e, odakların ve bazı imgelerin e, kenar çizgilerine yerleştirilmesinden oluşuyor. Farkındaysanız çiçek ve e, kadın e, burada karşılıklı olarak bu çizgilere yerleştirilerek fotoğraflanmış. Bir sonraki kompozisyon kuralıyla devam edelim. Yakın uzak kompozisyonunda fotoğrafta ana objenin ve yan objenin birbiriyle olan yakınlık ve uzaklık ilişkisi üzerinden ilerliyoruz. Burada gördüğünüz gibi yakında olan obje arkadaki küçük objeyle beraber bir ilişki içerisine giriyor. Bu ikisini yan yana getirdiğimiz zaman fotoğraftaki mesafe algısını bize göstermiş oluyor. Ölçekleri, boyutları hissettiriyor. Bu anlamda önemli bir kompozisyon kuralı. Bir sonraki kompozisyon kuralına geçelim. Yönlendirmelerde fotoğrafta etrafta bulunan çizgilerin ana odak noktasına, ana karaktere yardımcı çizgiler oluşturmasından kaynaklanıyor. Böylece fotoğraftaki ana odak noktasının ön plana çıkışını görüyoruz. Oklarda gördüğünüz gibi etrafta gördüğünüz küçük çizgiler bize fotoğraftaki ana obje ile bağlantı kurmamızı sağlıyor. Bir sonraki kompozisyon kuralına geçecek olursak, noktasalda belli bir noktadan etrafa e, açılan birçok çizgiyle tanışıyoruz. Bu New York'ta çekilmiş bir fotoğraf ve buna çok güzel bir örnek. O noktanın başladığı yeri bilmesek de bize bunu göstermesiyle ön plana çıkıyor. Şu şekilde. Etrafta gördüğünüz çizgilerin, kenar çizgilerinin fotoğrafın merkezinden açılarak geldiğini ve bir noktadan etrafa yayılarak bizde bir alan derinliği sunduğunu görüyoruz. Ek olarak fotoğrafta ikinci bir noktasal kompozisyon bulunmakta. Bu da diğer sokağa, bu da tren istasyonunun dışındaki sokaktan başlayan bir kompozisyon.
Noktasal kompozisyon sayesinde fotoğrafın derinliğini, konusunu ve odak noktasında anlatılan karakterin e, hikayesini daha iyi ön plana çıkarabiliriz. Bir sonraki kompozisyon kuralına geçelim. Steve McCurry'nin çok meşhur bir fotoğrafı. Arka plan kompozisyonuna bakalım. Arka plan kompozisyonunda kişinin arka planında tek renk, tek doku, belli bir kontrast ile kişi izole bir şekilde farklı bir tonda belirtiliyor. Bu sayede biz direkt bize belirtilen bize belirtilen odak noktası hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Bu ortama göre değişebilir. Bulunduğunuz mekana göre değişebilir. Bir ormanda çekilebilir. Arka planın yeşil olduğu bir alanda çekilebilir. Bu şekilde çok kullanışlı bir kompozisyon kuralı olduğunu söyleyebilirim. Devam edelim. Simetri kompozisyonunda e, fotoğrafın genelde belli bir noktadan ikiye bölündüğünü ve bu bölünmenin fotoğrafın tamamen aynı olmasa da, birebir kopyası olmasa da, böyle bir şey çok da mümkün değil zaten. İkiye bölündüğünde neredeyse aynı özellikleri taşıdığını görüyoruz. Örneğin burada ortadan bir çizgi çektiğimizde fotoğrafın iki tarafında da benzer e, bazı kompozisyon örneklerine tanık oluyoruz. Farkındaysanız ek olarak da bu ana çizginin kompozisyonda kişinin baskın gözü üzerine yerleştirildiğini görüyoruz. E, bu da farklı bir estetik katmış fotoğrafa. Bir sonraki kompozisyona geçelim. Doku. Doku fotoğraflarında bulunan yüzey daha çok fotoğrafı kendisini oluşturuyor. Burada gördüğünüz gibi binanın üzerindeki yapı, yapının dokusu, balkonlar net bir konu vermiyor. Sadece belli bir birbirini takip eden bir sıra veriyor. Aynı ritim duygusu gibi. Bu sebeple burada incelediğimizde net bir konudan ibaret olmamasıyla beraber gördüğümüz görüntü daha çok göz zevkimize hitap etmesi açısından önemli. Bir sonraki kompozisyona geçebiliriz. Derinlik. Gördüğünüz gibi burada bir yapı var. Yapının içerisinde oturmuş insanlar var. Ayakta duran, oturanlar. Burada biz derinlik sayesinde, derinlik kompozisyon sayesinde odanın yapısını ve içeri gittikçe daralan e, kadrajın hissini görüyoruz. Şu şekilde örneklendirebilirim. Farkındaysanız duvar yapısı şu şekilde bir yapı burası. Ve oturan kişilerin Bulunduğu konumlara bakarsanız içeri gittikçe uzaklaştığını, daraldığını ve bunun alan derinliğiyle beraber birleştirildiğini görüyoruz. Derinlik fotoğrafını ya çok uzaktaki bir nesneyi bulanıklaştırarak karşı karşıya koyarsanız öndeki net bir nesneyle ya da belli bir alanın içerisinde birbirleriyle karşılaştırarak elde edebilirsiniz. Bu da fotoğrafın konusu bakımından bizim için büyük bir avantaj. Ancak derinlik fotoğrafı çekmek için bir tavsiye de şöyle verebilirim size. Genel olarak odanın, bulunduğunuz odanın, kapalı mekanın köşesindeki duvara gidip oradan geniş açılı çekmenizi öneririm. Bu yapıldığı takdirde alan derinliği çok daha rahat bir şekilde kadrajınıza girecektir. Bir sonraki kompozisyon öğesine geçelim. Çerçeve. Şu şekilde anlatabilirim. Belli bir alan içerisine fotoğraftan bağımsız ya da bağımlı olarak, yan anlam ya da ana anlam olarak yerleştirilen görüntü. Burada bir kapının içerisinden gösterilen bir adam var ve etrafını çerçeveye aldığı için biz burayı fotoğrafta incelerken çok daha e, özenle ön planda görüyoruz. İster istemez zihnimiz bizi buraya yönlendiriyor. Çünkü yan taraftaki görüntü aslında sadece buna destek olmak için yer alıyor. Bu şekilde çerçeve sistemi kullanılabilir. Bir sonraki kompozisyon kuralına geçelim. Kırpma. Fotoğrafta ana anlam olarak, ana hikaye olarak görebileceğimiz bir kız çocuğu var. Karşısında içeceğini içen bir çocuk. Hemen arkasındaysa hikayeden biraz daha bağımsız ama anlam çıkarıp yan anlam olarak görebileceğimiz bir karakter daha görüyoruz. Küçük bir çocuk daha. Eğer burada bu çocuğu fotoğraftan çıkarırsak hikaye kattığı anlam burada daha da netleşecek. Şu şekilde tam şu noktadan fotoğrafı kırpıp şu tarafı alırsak burada iki çocuğun karşılıklı konuştuğunu, arkadaşlıklarını hissediyoruz. Ancak arka planda bunu kırpmadığımız takdirde yandaki çocuğun da hikayeye dahil olduğunu, belki de e, duygusal anlamda da bir anlam çıkarabileceğimiz kanısına varıyoruz. Kırpma işlemi genel olarak bu şekilde tanımlandırılabilir. Son olarak deneysel e, kompozisyonunu anlatalım. Deneysel tamamen özgür, farklı, kompozisyon kurallarına uymadan Aslında ister istemez kompozisyon kurallarına uyarak tamamen sıra dışı, yapılmamış, denenmemiş şeylerin ön plana çıkarıldığı bir kompozisyon ortamı. Şu şekilde değerlendirebiliriz. Şu an karşınızdaki görüntüde aslında elde tutulan bir adet resim var. Bu resmin fotoğrafçı, fotoğrafı çekecek olan kişi belli noktalarını kırpmış. Yani makasla kesmiş bildiğiniz. Ardından elinde tuttuğu fotoğrafı, yani kesilmiş olan fotoğrafı ters çevirip arka planda biriyle beraber fotoğraflamış. Yani bu şekilde. Şu an burada gördüğünüz fotoğraf içerisinde bir başkası çekilmiş ve arka planda kalan çift fotoğrafa işlem yapıldıktan sonra ters çevrilmiş. Bu da bize üç tane bireyin sanki alt benliklerini oluşturan iki kişi imajı katmış. Yani fotoğrafta istesek de istemesek de anlam çıkarmamız için birçok sebep var. Deneysellik aslında biraz da bunu sağlıyor. Çok daha özgür bir kompozisyon kuralı. Ancak e, zaman zaman fotoğraftan çıkabiliyor, fotoğrafa girebiliyor bu kural. Çünkü fotomontajın da getirdiği üstüne ekleme, kırpma, e, illüstrasyon birçok şeye sebep olabiliyor. E, bunun da tabii fotoğrafla bir bağı olmadığı da ayrı bir tartışma konusu. Bugün e, sizlerle birlikte e, birçok kompozisyon kuralının temelde nasıl kullanıldığını basit bir anlatımla öğrendik. E, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.